Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktim belamı.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Siktim kapısı, al şunu. Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular. Erkekler. Kadınlar.
Ay dur çocuktur ya. Lan daha bir karada tutamıyorum. Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak verin.
Günaydın Halil Bey. Günaydın. Saçınız neden böyle? Götümden. Kameramıza göt dedi. Bayanlara nazik olmak lazım biliyorsun. Ondan sonra dedim ki gelmezsen gelme be, bana karı mı yok lan bu bak sen kimsin amına koyayım dedim. Aa Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsen. Ha Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten. Bize
Birleşip Osmanlı ordusuna Oğlum bir dur, ben vereceğim.
Lan bir yerde ben örneğim. Lan oğlum ne olur?
Vereceğiz diyoruz ya sana.
Oğlum getir o telefonu buraya.
Hemen hocam getiriyorum hocam.
Hocam telefon benim.
Buyurun hocam.
Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan. Android'den Breakfast Dream Adventure indir oyna. Pokemon garı kaçıyor.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş... Bugün tekrardan... Neyse tekrardan...
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Evet şimdi de sıradaki şarkıyı sevip de ananızı... Şey, ananıza gelsin. Ne oluyor?
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
Ne amına?
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Bana para ver, bana para ver. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Günlük beş lira işine görür galiba. Aa, daha dün yüz lira gönderdik. Pezevenk, onu ne yaptın sen? Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Oğlumuz ne işle meşgul? Vine çekiyorum. Vine derken? Siz kızı başkasına verin.
Barcelona, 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 Barcelona.
Kadınlar.
Ay şekerim vallahi rahatladım.
Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Bravo. Ayağına nazar değmesin. Amına koyayım yavaş lan. Ha? Bana çay koy çay. Yeah. We climbed a mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o Tamam kardeşim ben bir tuvalete gireyim geleceğim oraya. Anne! Bitti bitti. Summertime, summertime.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım çıkıyorum. Kır zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkeri mark murk mi?
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum.
Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal mal. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam o benim hayatım.
Tabii. Matematik hocanı sikeyim.
Yes, okay, okay. Alright.
Bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal bak burada yirmi dördüncü ayet. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Mükemmel mükemmel. İki saat sonra.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Ana, ana.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim. Ne çekiyorsun lan? Lan ne sıkıcı düğün aman sikeyim. Hadi lan.
Suyun kaynaması gibi. Yani
Doğal olarak Tamam baba, kapattım. Hayır bas, tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyorsun?
Evet, başla.
Ana! Hocam, hocam atamıyorum.
Everybody wants your body, so let's jack.
Kelloyu götüne sokarım.
Bir devrimci vardı. Ch- Guevara, Guevara, Che Guevara.
Anasının amı. Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Sevemedim kara göz.
Lan bok mu yedim ben? Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktir salağa ya. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koydular sabahtan beri altına. Hadi abi. Jack, yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Beyefendi, böyle bir model tercih eder miyiz?
Ben lira, ben lira bunlar abla buyurdu olur beş lira ben.
darknessraven at yahoo nokta com
Crazyboy alt dire Aykut feed ceza et hotmail nokta com.
Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya.
Bir sorsana neden içiyorum, neden?
Tamam, neden?
Ne neden?
Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır?
Kudurdum nokta com. Bu kadar.
Biraz internete takılayım.
Nerede bu ya? Burada da yok.
Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Ananı sikerim. Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? sekiz daha üç oradan altı sekiz on iki. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. Hocam buldum hocam. Vallahi buldum. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam, on dakika var. Daha varmış. on dakika var. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama.
Küçük sürprizler yap mesela.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi.
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor? Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben ya? Ha ha ha.
Üniversitede yeni bir yağmur dansı öğrendim.
Aynı kalkık göt yönetsin.
Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı?
Oo çok iyi sayı be. Anne ben basket oynamaya çıkıyorum. Aygırsa. Üçlük geliyor.
Arkadaşlar bol paslı kaleye yakın oynuyoruz, okey? Bak sen sağ kanattan ben forvete geçsem ya da sikerler kafamıza göre oynar.
Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan?
<laughs> Sus lan o kız çaktırma.
Değil mi lan, değil mi?
Anne.
Amin. Amin.
Halil Bey'i yakaladık. Bayan kim Halil Bey? Arkadaşına çakmış. Yalancı dedi. Basına
Oğlum erkek dediğin bakımsız olur. Ne lan öyle?
Şarj aletim Aykut'ta kalmış.
Kim o? Ananız.
Ahmet Haşim'in şiirine gelecek olursak.
Şş bak bak şamataya bak şimdi bak.
Bu adamın ince şairdir aslında. Bir bakarsak.
Canlı yayına da girdik abi.
Sembolizm de aslında. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Şşş, sana getir onu buraya.
Video izleyebiliyorsun ama canlı yayında mesela canlı yayın yapabiliyorsun.
ya. Vay Ver bakayım şunu.
Kanalları, televizyon kanalları. Oğlum Halil Hoca gelmemiş bugün ya. Bir de projeksiyon kurmuşlar buraya, anlamadım.
Gençler günaydın. Artık dersleri bu şekilde işleyeceğiz ha, tamam mı lan? Ödevleri yaptınız mı oğlum siz?
Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence.
Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil lan.
Senin her yeşil başlı.
Lan amına kodumu lan.
Kardeşim sınavda yardım edersin değil mi be?
Göstermeye çalışırım.
Şşt, göstersene oğlum. Ya bari amına kodumun kağıdı.
Anne gözüm yanıyor ya. Baba kargo geldi. Al kullanma kılavuzu.
Siktir et onu.
İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Aykut Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım.
Bir karamel macchiato alabilir miyim? Evet, yılbaşı yaklaşıyor. Dışarıdaki insanlara sorduk. Bakalım yılbaşını nasıl geçirecekler? Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Yılbaşında ne yapacaksınız?
Yılbaşında vallahi abi biz hiç kutlamamışık ki. Yılbaşı zaten özel değil, normal bir gündür.
Peki bir bayanla falan plan?
Vallahi abi bayan son bir bayan arkadaşım hiç olmadı. Mahmut abi gelir. Selavi, Selavi gelemez. Aramızda kalsın, biraz kılıbık. Merhaba. Merhaba.
Efendim?
Ee, yılbaşında ne yapacaksınız?
Ya ne bileyim moruk yani parti falan yaparız, ne bileyim Sude'si falan da gelir. Hmm, Berkcan falan gelir, ne bileyim Berin de olur herhalde. Oo Sude'si fena kanka ili.
Yani yılbaşını Sude Hanım'la mı geçireceksiniz?
Ne hanımı moruk ya, hatun kaşar kaşar. Motor diyorum ya.
Merhaba. Yılbaşında ne yapacaksınız?
Yılbaşında vallahi çocuklar evde bir şey hazır.
Yani sıradan bir gün öyle değil mi?
Yılbaşı zaten gavurun icadı, sen de hacı oldu cevap veriyorsun.
Kardeş sen hele bir gel bir. Ya gel hele bir gel ya. Ya Hristiyanlar da insandır.
Ya Abuzar abi haklısın da bana doğru gelmiyor.
Ama sen... Ya şimdi sen gençsin, olur böyle şeyler, fazla kafanı...
Doğru söylüyorsun Abuzar abi.
Bir şey olmaz.
Herkese mutlu yılbaşıları inşallah.
Yeni yılda kutlusu ola.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan! Peki e, Esra abla, ben Nusret abiden yorum almak istiyorum. Nusret abi? Ya bence bir çay iç de bana kimse gelmedi daha.
Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan?
Doğal davran.
Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana karazin mi var?
Yayına otuz saniye.
Ne?
Yayın.
Destur T V'den iyi akşamlar. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Vine çekeceğim sandınız değil mi? Ama bu sizin için bir teşekkür videosu. Beni böyle sevdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Hepsini tek tek <laughs> Buna değersiniz.
giydim.
Yeah. Bakkacan yaptın yiyecek mi? Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't.
Bir iki bir bir, iki iki dört, dört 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 sekiz, sekiz iki, on iki berek, dilli dilli, yap iki berek, yalla yalla, gele beni yar, gele beni ya, gele beni yar, gele beni ya.
Oruç Baba'dan canlı yayındayız. Instagram'da yemek fotoğrafı orucu bozmuyor. Çekirdeğinde Allah yazan hurmalar. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. Hattımızda biri var. Alo.
Alo.
Evet, resimde kaç üçgen var?
Yaramın başı.
<laughs>
Lan ne sıkıcı düğün aman.
Yes, it is expensive hocam. Expensive dedi ya. Stupid Angus. Sır.
Ya bu güzel. Gözlerin okyanusları anlatıyor. Ya hoşlanıyorum sonuçta. Kalemin var mı? Aa, bıraksana! Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Allahu Ekber.
Kanka, kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan? Neyse bu salak geldi ondan sonra. <laughs> Mal mal bakıyor. Hacı ayıp ediyorsun. Yalan mı göt? Götüne yuva yapacağım, kızlar bir gitsin ama. Sen sabahları bok mu yiyorsun? Ağzın leş gibi kokuyor. Gerçekten mi? Şaka yaptım ben. Yalnız her şakanın altında gerçek yatar. Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Oynayacak ne var amına koduklarım?
Ebesinin amı. Biz niye piramit yapamamışız lan?
Firavun Ekim'de bitecek diyor ha.
Lan kim siker firavunu?
Ne boka yarayacaksa bunlar?
Ben ayrılmak istiyorum Aykut. Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım.
Güzel. Aykut?
Ya ülke nereye gidiyor ya? Uyandırın çocuğu.
Sen atacaksın işi götüre.
Peki küresel ısınma hakkında ne düşünüyorsunuz sayın profesör? Küresel ısınma.
Yalnız ülkeye sahip çıkmazlar hocam. elli beşte Ecevit de var. Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım, alev alacaksın yavaş. Bir kart seç. Bana gösterme. Geri koyuyorum. Tuvalete git şimdi. Sıç şimdi. Yıka şimdi. Kupa iki. Tamam, çok güzel.
Anne yavaş amına koyayım ya.
Aha bu oldu. Bu da tamam. Yakıştı vallahi.
Saçlarım ipek gibi koku.
İki haftadır ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan. Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana. Efendim?
Mühendis bey bu proje nasıl bitmiyor ya? Tavuklar da çalmışlar.
Hangi tavuklar çalmışlar lan? Anneanne bana böyle.
Lütfen hatta kalınız. Alo.
Alo. Alo.
Şapşal ya.
Üstünde ne var? Gidiyorum ben. Ya nereye gidiyorsun? Ölüyoruz amına kodum. Değil mi? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Amına kodum çocuğu sen kime şov?
Çocuklar bak mahallede top oynuyorsunuz. Benim bahçeme geliyor. Gülleme hep kırıldı. Gülleme gelmesin gari. Atman emi. Ay oğlum. Hay yaşa hadi bakalım az ileride oynan. Gülleme kırıyorsunuz. Bak ben hep üzülüyorum. Geceleri ağlayıveriyorum ben. <laughs> Bu ne tiptir amına koyayım.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Anne ben çıkıyorum. Anne ben kaçtım.
Derse gideceğiz mi lan? Ya
Bağırma baba!
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Anne ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
Amını sikerim kapatırım.
Sevgilin var mı?
Hayır senin?
Yok.
Son derece asil bir ırk.
Yalnız öyle ters ters bakma ısırı bak. Tut onu tut tut. Gidersin.
Pedere dedim ki ben bu gizemi seviyorum dedim, vurdum kapıyı çıktım.
Sikerim gizemi gider sen. Baba baba baba. Arkadaşlar bol paslı kaleye yakın oynuyoruz, okey? Bak sen sağ kanattan ben forvete geçsem ya da sikerler kafamıza göre oynar. Ya ülke nereye gidiyor ya?
Uyandırın çocuğu.
Sikerim atacağım güneşi götüre.
Anne gözüm yanıyor. Alo polis mi? Evimde hırsız var.
Sakin olup bizi bekleyin.
Meşalesi verdin mi? Hadi Allahu Ekber. Yes, it is expensive hocam. Expensive dedi ya. Stupid Angus. Sır. Anne gözüm yanıyor.
Yalnız renkler çok güzel.
Oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse. Gel gel gel. Bakalım ateşimiz gayet normal.
Şu hayvanın götünü sağlam tutun da ilacı sokamıyorum. Dur dur soka.
Bir filtre kahve daha alacağım. Kokteyl devam edelim genç.
Meşalesi verdin mi? Hadi Allahu Ekber.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Anlaşırız biz onunla.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Hadi abi. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkeri mark murk mi? Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım.
Güzel. Aykut? Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu olmuyor ki. Baba kargo geldi. Al kullanma kılavuzu.
Siktir et onu.
İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Alo polis mi? Evimde hırsız var.
Sakin olup bizi bekleyin.
Kusura bakmayın, bozuk vereceğim.
Hedefim bir milyon, kendime güveniyorum Kenan Bey.
İlk soru geliyor sevgili izleyenler.
Ya.
Siktir şimdi. Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yeri.
Hocam İslam'ın şartları kaç?
Beş oğlum.
Hocam rüyamda çıplak karı görüyorum ben.
Lan oğlum bak sen manyak.
Neyse. Sikerim yapacağım lan.
Stratejik olarak kolektif futbol.
Free kick yani beleş vuruş diyor.
Anasını vursaydı topa. Anasını vursaydı.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Kaç kişiyle öpüştün?
beş.
Evet tamam. Şirin baba eşek.
Adana yirmi bir Ekim Salı, yani yarın.
Saat ikide Çukurova Üniversitesi'ndeyiz.
Adanalıyız.
Ah huzar eyledim.
Devlet-ü kadimde.
Oğlum ne yazayım lan?
Ya Hatice bir kalıp sabuna kurban gitsin ya.
Ay canım benim, seni öpeceğim.
Vine çekek. Lakos var, lakos da ben.
Hocam Aykut ben çekiyor.
Has.
Yani güzel kız baba.
Başımıza iş getirme de.
Anne sarışın diyorum, sarışın.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara Sigara.
hocam, hocam.
Hocam hocam.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Arkadaşlarız biz onunla.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam, hocam. Sen kilo mu aldın lan?
E davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum. Aferin lan, adamsın sen.
Anca oyun mu oynuyorsun? Halil'i mi seçtin sen?
Selam dostum.
Hey dostum, ne haber ha?
Lanet olsun.
Temiz çamaşır getirdin mi?
Aa, kilodum burada! Allah'ım yavaş yavaş tane oluyor.
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey. Aykut kaçıyorsunuz mu lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam. Aman ya ne oluyor be?
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Maalesef gelmedi.
Ben bir damacana alıp gelelim.
Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı. yirmi iki Aralık. Yani yarın.
Saat akşam yedide.
Afyon Kocatepe Üniversitesi.
Atatürk Kongre Merkezi'ndeyiz.
Bak. Babam bir sırtım içine gel gel.
Yalnız boka basmışsın galiba.
Çocuklar bu konunun başına yıldız koyuyorsunuz.
Niye hocam, uzayda mıyız?
Çünkü oğlum o yıldız size sınavda kayabilir. Yani.
Neşter.
Kalp ritmi stabil.
E K G'yi verin. Adamın gizini ne yapmış? Var bana kadar.
Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları? Hmm, çok komik. Amına koduğum.
Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be! Ahmet Haşim'in şiirine gelecek olursak.
Şş, bak bak şamataya bak şimdi.
Bu adam ince şairdir aslında. Bir bakarsak.
Canlı yayına da girdik abi.
Sembolizm de aslında. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Şşş, sen getir onu buraya.
Video izleyebiliyorsunuz ama canlı yayında mesela canlı yayın yapabiliyorsun.
Vay, Ver bakayım şunu.
Kanalları, televizyon kanalları. Oğlum Halil Hoca gelmemiş bugün ya. Bir de projeksiyon kurmuşlar buraya, anlamadım.
Gençler günaydın. Artık dersleri bu şekilde işleyeceğiz ha, tamam mı lan? Ödevleri yaptınız mı oğlum siz?
Ya ben Paris'i anlatamam sana. Gidip orada yaşaman lazım yani.
İçlikten Paris'te.
Ha orada Paris soğuk da ben onu bir saniye. Halil sen de yiyecek misin?
Yok yemeyeceğim. Kanka bir cigalan be. Oğlum çok iyiymiş lan. Yesek oğlum. Yani ne yapacaksın? Ne oldu amına?